Merhabalar arkadaşlar, benim adım Alper. Bugün sizlerle GTA 4'ün ikinci bölümündeyiz. Kayıt etmeyi unutmuşum. 2 saat bir onunla uğraştım. Ya, buraya kadar gelmeyle uğraştım. Yok, dur dur dur. Polise takarız şimdi. Peşimize. Hiç uğraşamam. Seni alak işte. Hadi bakalım. Şimdi görev çıkmazsa Michelle'e gideceğiz. Tamam Niko, where did you go? Nereye gitti? Ay, ben seni bulamıyorum. Dur bekle. Hadi arayak ya. Biraz da Michelle görevlerini yapalım. Michelle'in görünümünü yapalım.
Hi, you've reached Michelle's phone. Unfortunately, I can't get to the phone just now, but please call back later.
Neyse Michelle'e gidiyoruz hadi. Biraz karıya gidelim pompa. Karıya gidelim lo. Aman hiç uğraşamam hadi yok. Aba baba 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 baba. Boku bokuna beni uğraştırmayın ya. Ha? Hadi bakalım. İlk gün evet. Bak mesela 20 de 30 dakikalık olacak video şimdi 19 dakika 20 dakika olacak yani. Şimdi birazdan kapatacağım ben. Ya böyle şey olmaz. Hadi bakalım. İşte osurmak güzel diyorlar. Şimdi kopmaya gideceğiz. Beraber. Ne bir anda arabamızda işte tabi. Karnavala götürüyoruz şimdi bir şey.
So, Niko, why couldn't you come on the date earlier? What happened?
Roman got himself into some trouble.
Bir şey olmadı bacım.
I had to help him out.
Really?
Ya hadi hadi ya.
Does Roman get himself into a lot of trouble?
İşi hemen bence olaya bağlayıp yatağa gidelim hadi.
Is he involved in criminal stuff?
Roman, he's made some mistakes.
Hadi hadi. Uğraştırma.
Got involved
Yalnız oyunun sesi beni çok rahatsız ediyor. Kendi sesimi duyamıyorum. Senin sesini kısacağım. Aynen.
But really, he is a legitimate businessman.
Tamam. Böyle daha iyi.
What about you?
I'm just trying to make the right decisions.
Hadi bakalım hadi bakalım hadi bakalım. Bula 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 bula. Ya var ya save etmeyi unutmuşum, salaklığa gel ya. Hunting Hunting. Oynadık. Onun da videosu gelir. 51'e 19 gittim ya var ya.
I hope the police didn't see that.
Evet çok güzel reklamlar da yapmışlar şurada. Olduğu gibi.
Jeez Louise!
Bu kadar şimdi korktu diye de beni baştan görevi şey yaptırmasın. O bak polis de iyi görmedi bizi. Bak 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 şöyle bir artist.
You know, the carnival isn't open this time of year.
Hadi be.
I don't know if it would pass safety regulations anyway.
Ya böyle olmaz ya. Heh, şimdi indik. Ve elimizde silahımız var gördüğünüz gibi.
Hey, there's a bowling alley up here we should play.
Neyse hadi devam edelim.
Cool. Let's go bowling then.
Gel.
Bak sopa, silah, başka bir şey yok.
Thanks for taking me out. I haven't been on a date for a while.
Hadi hadi. Gel lan karı.
I'm kind of lonely here.
Uş bayağı bağlı.
I thought you were doing me a favor by going out with me.
Boşa bağlı.
You're the local.
I'm not a local in Liberty City. I came here from somewhere.
<laughs>
Where?
Oh, the Midwest.
Konuşma. <laughs> Abi konuşmaya bakar mısın ya?
<laughs> You probably know more people here than me.
More assholes, maybe.
Ben boşam. Ben gidiyor.
Fall the fuck back.
Neden lan?
I'm the wrong one to play with, player. I ain't gonna keep repeating myself, bitch. Move!
Allah Allah ya. Allah Allah ya.
Fucking asshole! What was that, huh? Watch it, stupid
Keep nose out of my tent, man!
He looks like he just came over the boat.
Hadi gel. Evet. If you want the ball.
Hello, this is Memory Lanes, the best bowling in Liberty City. Please choose a lane.
Hadi. Vay. Vay.
Here you go.
Nasıl atacağız?
Second 10!
AD Limp ready position use the get in position. Ha, şöyle pozisyonlar ayarlıyorsun. Hazır olduğunda shift'e bas ve F'ye bas.
Fuck! That wasn't supposed to happen!
E'de de çık diyor.
That is some serious bowling, people.
E
How'd you like that?
O Press ramp sense to ready position diyor. Ha. Nasıl atacağız? In one motion diyor. Bir hareketle. Ha, atıyor şöyle. Ananı. Ya. <laughs> Yanlış yaptım.
Ranger?
Şöyle yapacaktım ya.
9? Come on now.
Skora gel ya.
She's all over the scoreboard.
Bak F. Dur pardon. Ready. Hop. Hop.
Real horror.
<laughs> Allah seni ne yapmasın.
Here goes.
Hadi oyna. Gel gel. Lan o hareket etmiyor ki.
You are wanting the sex with me? No.
Biraz oynayak da çıkacağım. Yani bu vay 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 karıya bağlı.
I got a strike!
Karıya bağlı sen. Ay anasını ya. 10 yaptı karı ya.
Go on.
Geçti beni yo.
Guess that side spin isn't working out for me.
At lan. Hadi lan yine bir tane. <laughs> Şansı görüyorsunuz mu ya?
That's okay. Watch this.
Hadi at. Ben niye iki tane atıyorum, o niye bir tane atıyor? Ha.
I not have sex with, how you say, strangers? Yeah? Nine?
Hadi be.
Pretty
Lan!
Unlucky!
I'm sorry, but I'm pretty good at bowling.
Hadi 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 hadi. Yeter bence ya. Hadi çıkalım. Al ya.
Hey, I suck.
Tamam yeter, hadi çıkıyorum.
There's
Atamadım al. Neyse çıkalım artık.
Shame we didn't finish that game, Niko.
Yeter hadi gel.
It was, of course I'll take you.
Gel gidelim.
Let's go.
Sorry.
Go Michel'le arabaya git. Haydi. Çok sıkıcı bir görev biliyorum ya. Bu ne abi, abi ya.
Ой, вы меня испугали.
Ama karı işte daha karı milleti böyle eğlenceler buluyor.
So, you don't know many people here in Liberty City.
Sıkılmaz diyor.
No boyfriends or husbands or anything?
Lan. Gel. Gel lan karı.
No, I guess I'm married to my job.
You tired of waiting, little boy?
Well, what do you do?
What do you do?
Come on, I asked first.
Stay off my space, you asshole!
Adam ol bana. Yalnız ana gözü almışım tamam. Aşağı yukarı o halime getirmeye çalıştım.
Fuck, sorry.
Adam ol öyle. Ha, öyle hemen soru yaparsın. Hadi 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 hadi.
You got a problem.
Çok işimiz var hadi. Ya böyle <laughs> çok saçma oldu ya. Nasıl bir şeydir ya?
I'm running into you too much, bitch.
Av şeyle başlatmayı uy göte bağlı ya ya. Birazdan kapatacağım ya. Niko da yoruldu tabi. Gel biraz yürüyek. Bu sana da alacağım gel. Sana niye dalamıyorum? Neyse şimdi koşmaya devam. Hadi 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 hadi. Ben aksiyonlu görevler istiyorum. İstiyorum istiyorum istiyorum. Şuna şöyle vurasım geliyor ya.
Tamam şimdi yok şiddet falan gördü derse yani çıldırtmaması için hemen arabaya binip bunu evine bırakıyoruz. <coughs> Hayır la, ula ula.
So what are you doing here in Liberty City, Niko?
What's anybody doing here? I don't know.
Vay.
I think you do. There must be something that made you leave your home and come here.
Roman's bullshit stories, maybe.
Vay. Ay, ay.
I just felt like I needed a new start.
There's nothing else about Liberty City then?
Ay.
Just Roman?
La ula ula.
Maybe there is more to this place.
La.
I'm not sure yet.
Hop böyle sıyrıldık. Gerçi sıyrılamadık. Baba artiste bak hele, arabadan iniyor bir de. Artist. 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 Annenin babasının adı ne?
I hope the police didn't see that. Jeez Louise!
Annen kaçar ya. Ana! Ula! Ula ula! Vela vela vel vela. What gelav yalav. Ula ula. <laughs> Neyse. Bu kadar mıydı yani? Yani bize göt yok mu ya? Bize göt yok mu ya? Abi bize göt yok mu ya? Dur bir roman araya. Hiçbir bok demeyecek kesin. Ya bu ne boktan bir araba, çık şu arabadan ya.
Ladies, this is Roman Beck.
Tamam kapat kapat. İn bakayım arabadan, senin araban güzel.
Sorry.
Seni biraz döveyim de aksiyon olsun ya, dur. Kaçma la. La kaçma la. Oha adam ne yapıyor ya?
Let me turn you into something so much more real than flesh.
I can't deal with this!
Neyse hiç uğraşamam şimdi. Hemen arabamıza binelim. Orada kaçan dümbüyü de unutmadan şöyle ananı. Neyse hadi gidelim. Şerefsiz. Kaçtı ya. O ne yaptı lan öyle? Neyse hadi bakalım. Ula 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 ula. Abo abo abo. Ya konuşamazsam videoda yani anlayın beni, yoruldum gerçekten, okuldan geldim. Yoruldum. Okulda bayağı yoruldum. Şu an bile yoruldum, konuşamıyorum, osuramıyorum ya. Hop. Bam. <laughs> Çok iyiydi ya. Bakalım şimdi neler Oo, lan.
Come on, forget about the feds.
Yengeme yaz.
Vlad, shut up.
Bakalım.
But he's a serf, and you're a countess.
Çapaka. Diyor.
Talking about serfs.
Oh, hey, Niko.
Where's Roman?
<laughs> Good question.
Neler?
Hey, yokel, your dumb cousin isn't here. Go get me a coffee.
What?
Get me a fucking coffee!
Come on, I'll get you one. What? You keep staring at me. I'll burst one of your eyeballs. Gorgeous, this guy's a fucking creep.
Give him a break. He's new in the country.
I can see that.
Kuzenini mi kovdular yoksa ben mi yanlışım?
Did you work here from 1985?
Yeah.
Excellent. Now stop fucking staring at me. I mean, I know I'm good looking and everything, but come on.
Hey, Mallory. Hey, man.
Ne Roman?
<laughs> Hey.
About time.
Vlad, Vladdy boy, what's going on?
Roman, Roman boy, you tell me what's going on.
Nasıl gidiyor?
Nice aftershave. What is that? Sex pest?
No, it's where is my fucking money?
Geç ya anasını ya. Canım sıkıldı. Roman'ın arabasına bineceğiz. Bize taksicilik görevi falan verme lütfen ya. Vallahi var ya. Vallahi var ya. Ne diyor vatanlar? Şimdi Roman'ın kostümcüsüne niye gidiyoruz? Kostümcü dedim ama öyle yazıyor. Ne diyeyim yani? Bir araba gördün mü?
This idiot!
Lan ne bak. Bana aptal mı dedin lan? Ne var lan? Gel. Ne var ne var? Gel buraya. Sana aptal mı dedin lan? Bak oğlum bak agresif adam bak. Öyle kaçan yavrum. <laughs> Ana! Artiste bak hele. Dur dur bir vursun da bana. Bak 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 bak. Bak bak bak. Ana! Lan! Bak videoyu başlamadan önce çok normal gidiyor. Lan yeter lan yeter yeter ağzınız. Ağzına koydum. Tamam paralar güzel. Ya bir yarım saat 30 saniye için bu paraya değerdi yani değil mi? 111 dolar. Bak bak bebeğe bak hele. Ne var lan? Oğlum sen kime dayılanıyorsun?
Forgive me, I'm sorry.
Fazla parası yokmuş. Tamam hadi devam edelim. Devam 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 devam. Hop. Haydi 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 haydi. Hop. Ne? Niye gitmedi bu? Bla bla. Devam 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 devam. Hop sıyrıldık. Michel'in sokaklarının oradan dönüyoruz. Evet gidiyor. Uy. Bak ya kendi çarptı şimdi, ayıp oluyor ya.
Thanks for coming. Can you take me over to Masterson Street? Masterson Street it is, Tremaine.
Hayır hayır ters çevirme.
Roman's not gonna like that.
Tamam o da iyi. Tamam.
Shit, I thought Roman was gonna pick me up. I need someone I could trust for this run.
Hadi gidelim.
I'm Roman's cousin. If you can trust him, you can trust me.
Tamam, arabadan inmiştir şimdi. Biz de hemen gidelim.
He told me about you.
Hop buradan gidiyor.
You're Niko, right? The hotshot ladies man cruising around the Mediterranean, breaking hearts and making millions?
Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Yeah, <laughs> I traded in the yacht for this cab.
Bu kim ya? <clears throat> Ya bir şu C'yi yapmaya alışamadım gitti ya.
That's exactly the kind of bullshit I can imagine Roman making up.
Evet, çok şekil hareketler.
You got to give him credit for his imagination.
Yeah, you got it.
En sonra bak bak nasıl konuşuyor.
I had a feeling you sounded too good to be true. Question is, are you willing to get your ass dirty?
Allah'ım ya.
My hands haven't been clean for a long time.
Ananı.
Been here in Liberty City is just making them dirtier.
Çok şekil.
Okay, okay.
Ah!
I gotta pick up some hot parts from a lot.
Ay, ah!
You down?
Ya ananı bacını ya.
I ain't got no problem with that. Just don't tell me if you stole this shit from a hospital or a school for sick kids.
Ay. Şurada.
My conscience is troubled enough already.
Hadi. Uf.
That door isn't meant to be open.
İşte <laughs> bunu hiçbir kanalda göremezsiniz.
Wait here while I take a look.
Yani bizim tarzımız bu. Evet, ne diyor şimdi? Hiç avlanma diyor. Hadi bakalım.
Out, man. Get these cops off our tails.
Yalnız polis niye benim peşime düştü ya? Ananı. Hadi kaçalım polisten şimdi.
I ain't going down, man.
Kaç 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 kaç.
Get rid of this heat.
Kaç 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 kaç.
You used to driving on this side of the road?
Hop böyle dayıyoruz. Yani sırtımızı ve dönüyoruz hemen kolayca. İşte biz de böyle. İşte böyle dönülüyor yani. Bizim orada böyle öğrettiler bize. Hadi şehrin dışı fantazisi yapalım.
We're really gonna need to get this car fixed up.
Ananı.
Cool. I think we managed to shake them. We just need to lay low for another minute.
Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi.
They're gone. Thank you.
Evet. Şimdi Gibson sokağına dönmek var bir de tabi.
So what brings you to Liberty City, Niko?
Roman, I guess, and some other things.
Liberty City.
I'm looking for something.
Ana buradan gidiyormuş la. Boşver oradan.
Good luck finding them. How's the hunt been going so far?
Uzun yol saptıracak bize ama olsun.
It has not really started yet. I'm getting settled in, you know.
Hadi bakalım. Ondan sonra da videoyu kapatalım.
Roman has had some issues with loan sharks that needed to be resolved.
Tövbe yarabbim, bu ne ya?
There's this asshole called Vlad, who he owes money to as well.
Hayır. Oraya hop hop şöyle yapıyoruz.
Good luck with that.
Evet, devam ediyoruz buradan. Şöyle haritayı büyüttüğümüzde şuradan da gideriz. Hatta şuradan da gideriz. Niye basıyorlar ki bu kadar? Hop. Hop.
Hı.
Okay, we're here.
Bakayım saat kaç?
Thanks, man. Keep looking after Roman, all right?
Saat 6. Tamam, şimdi bitiriyoruz görevi. Arabayı sprey yapacağız. Haydi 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 haydi. Arabayı sprey yaptıralım. Sanki bir bok değişecek. Ana bembeyaz oldu lan. Tamam.
Roman, I got your friend Jermaine where he wanted to go.
Good, Niko, thanks. I can't talk. See you soon.
Thanks dedi. Bugünlük bu kadar olsun la, hadi ya. Hadi la, hadi la. Hadi la, görüşürüz la. Hadi la. Anam belim ağrıdı la. La la la. Anam. Abo. Nasıl oldu la benim? Roman'a da gidek de bırakak hadi. Hadi hadi. Hadi hadi hadi. Hadi Roman'ın oraya gidek. Sonra bırakalım. Zaten hemen şurası.
You fool!
Lan şu tarafta kalıyor Roman ama neyse. Çıkarız bir yerden değil mi? Hop şöyle yaptık mı zaten Roman'ın oradayız. Tamam. Şimdi şöyle göreve girmeden de kapatacağım. Hadi görüşürüz. Allah Allah Allah. Hadi bay bay. Hadi lan görüşürüz.